Şu an donuyor muyuz?
Ses, sesimiz yok demişler ama var.
Sesimiz yoksa arka...
Sesimiz var arkadaşlar.
arkadaşlar. Şu an var mı?
Evet evet tamam.
Var mı?
Yok yazıyorlar.
Şu an var mı?
Ba yok.
Ses gitti.
Duyuyor musunuz sesimizi? Evet evet geliyormuş, tamam.
Tam geliyor.
Geliyor, tamam. Evet, ne konuşalım?
Ne konuşalım?
Hmm.
Taş kağıt makas oynuyor. <laughs> Çok, çok random aklıma geldi.
Ee, ne yapalım? Ne konuşsak? Peki bir şey diyeceğim. Bizim Ceren ve Pelin'in ilişkisiyle alakamız olmaması. Hmm. Ses var, görüntü yok. Yayını kaydet bu sefer Zey. Bu arada arkadaşlar Alisa'nın Instagram hesabı kapandı.
O
Ee, şu an hukuki işlemler devam ediyor.
Ee,
geri almaya çalışıyoruz.
Hesabı açıldığında siz de onu tekrar tekleyebileceksiniz. Şu an hesabı olmadığı için göremiyorsunuz.
bazı hesaplar gerçek hesabıymış gibi açıklamalar yapıyor.
Evet.
Ama Alisa şu an başka bir hesap kullanmıyor.
Değil. Evet.
TikTok hesabı var. Bokuto.
Bokuto. Ona bakabilirsiniz.
Ona bakabilirsiniz.
Zeynep'le yeni video attık.
Ne konuşsak?
Reklam yaptım.
<laughs> Buradan duyurayım da izlemeyenler.
<laughs> Bakın falan.
<laughs> Bu da videomuz.
Hemen düşünüyorum. Ee, sorulara bakalım. Şuradan.
Diğerleri şu anda sahnedeler.
Ha, hangi takımlısın?
Merak ettikleriniz.
Ben Beşiktaşlıyım.
Evet, tek tek cevap. Aa, ben de Beşiktaşlıyım.
Ben takım tutmuyorum. Burcunuz ne? Koç.
Yengeç.
Kova.
Dersler reset aynı anda nasıl yürütebiliyorsun?
Genelde hafta sonu oluyor set.
Evet, tatillerde oluyor set.
Aynen. Ve yani ben programı çalıştığım için oluyor.
O yüzden çok zorlamıyor.
Onun dışında benim birazcık hafta içi çok aktivitem var. Dans var, pilates var, yüzme var.
Benim de dansım var.
O yüzden birazcık fazla fazla ama ne olunca oluyor. Ee, e, kaç yaşındasınız? on beş.
on beş.
Kaç? on beş.
Sen on altı oluyor, oldun.
Aa, ben on altı oldum, evet.
Ana.
Ben de Nisan'da on altı oluyorum.
Yaşım ben de Temmuz'da oluyor.
Bu arada e, çok fazla mesaj geldi. Arayan soran herkese çok teşekkür ederim.
Alperen.
<laughs> Doğum günüm.
<laughs> Benim kan hesabım ama olsun. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim.
Ben Zeynep Doğangün diye devam etsene.
Efendim?
Zeynep Doğan Gün.
Ben Zeynep.
Ne, şey gibi, senin videon gibi oldu. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Doğangün.
Of Alperen ya.
<laughs> Bugünkü videomuzda soru cevap yapıyorum.
<laughs> Ders... E, on yaşında kendinize ne söylemek isterdiniz? Güzel bir soru bu arada. on yaşında ben.
Çok güzel bir soru.
Ben on yaşında ne yapıyordum? Dans ediyordum. Daha çok çalış derdim.
Ben de dans ediyordum bu arada. Ee, ben daha çok esne derdim şu an.
Evet, esnemesini söyledim.
Bunun zararlarını görüyor şu an herhalde.
Esne derdim. Evet, onun zararlarını görüyorum. Esne derdim, bir de skolyozum için doktora git derdim.
Aa.
Daha erken teşhis koyulsaydı.
Olsun. Ee, Almanya'ya selam.
Selam.
Bir gün Bulgaristan'a gelir misiniz? Ben daha önce küçükken Bulgaristan'a gittim. Ama gittim ya. Evet gittim. Tekrar gitmeyi isterim.
Ben de Bulgaristan göçmeni değilim de babam öyle.
Hmm.
Hı hı.
En sevdiğin sahne nedir? Hmm, Alperen de buna cevap vereceğim. Senin bence en sevdiğin sahneler ileride gelir.
Evet.
Alisa. Bizim Alperen'le en sevdiğim sahne net ketçap sıktığımız sahne.
Evet ya, otuz dördüncü bölüm.
Çünkü çok eğlendik. Ve şeydi yani. E, biz Alperen'le gerçekten orada çok eğlendik. Yani Alperen ve Zeynep olarak da çok eğlendik. Pelin ve Bora olarak da çok eğlendik.
Evet. Tüm enerjimizi attık ya.
Böyle ketçaplar... Anlatamam bunu ama çok komik anılar yaşadık ketçap sıkarken. Yani çok komik anılar <laughs> yaşadık.
Ya. <laughs> Evet, biraz daha şey yaparsan söyleyeceğim.
Ee, Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo.
Messi.
Messi.
Ben Ronaldo ya ben.
Messi.
Dışlan, dışlan.
Olsun. En sevdiğin ders benim doğaçlama.
Hmm.
Ses ve konuşma ve coğrafya.
Ay coğrafyayı ben hiç yap ya, sevemiyorum.
Bizim coğrafya hocamız çok iyi ya.
Alan e, hepsi güzel de alan derslerine ayrıca bir ilgim var benim de.
Ben o yüzden onu. Evet.
Benim de. Alperen'le kaç yıldır tanışıyoruz? İki oldu.
Evet.
Biz Alperen'le aynı sınıftayız. Ay bir şey yaptım. Alisa'yı seviyor musun? Evet.
Seviyoruz.
<laughs> Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz.
Biz birbirimizi seviyoruz. Siz de birbirinizi sevmeyi unutmayın.
Evet, birbirinizi sevmeyi unutmayın.
Et Mona çalış.
Münazaya.
Sette en sevilen... E,
Evet.
şu an çekilen sahnelerimizden bugün
Ee, yeni girdi ama vardır mutlaka.
Şu an çekilen sahnelerimizden, o yüzden söyleyemiyorum.
yayınlanan.
Hmm, tamam.
Hmm, şey diye bir soru gelmişti.
Tamam.
Ne diye bir soru unuttum.
Boylarınız kaç diyor?
Ha, boylarınız kaç?
Ben bir yetmişim.
Bilmiyorum. Bakma, ölçmedim en son.
Sen, sen benimle aynısın. Biraz uzun.
<laughs>
Ben bir altmış beş, Alperen bir altmış sekiz falan. Hmm. Hepiniz Mimar Sinan'da mısınız? Hayır, adı güzeldi ama biz ikimiz Mimar Sinan'dayız.
Ama e, üçümüz de tiyatro bölümündeyiz.
Evet.
Evet.
Farklı okullarda olsak bile Alisa'yla.
Hepimiz tiyatro okuyoruz.
O yüzden birbirimize sürekli öğrendiğim şeyleri paylaşma gibi bir yanımız var. Çok iyi oluyor.
Şey yapıyoruz. Siz ne öğrendiniz bu derste? Ben bunu öğrendim falan.
Şey, e, ses konuşmada ne oldu?
Evet.
En sevdiğiniz renk mavi.
Ee, mavi ve siyah.
Galiba benim de mavi.
Oo. Hatta şu mavi, şu an üstünde olan kazak.
Ne?
Şu, şu ve bu.
Aa, çok tatlı. Aa, evet, bunlar çok güzel.
Gece mavisini çok seviyorum ben.
Evet. Benim balede bu renkler var.
Arapça konuşmayı biliyor musunuz? Arapça konuşmayı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
En sevdiğin yemek börülce salatası, salata ve sebzeler.
Mantı. Mantı.
Et sote.
<laughs>
Neden? Bir dakika, neden rahatsız oldun ki?
E, ben vejetaryenim.
Evet. Yokmuş.
Yok mu?
Aa, Harun Hoca geldi.
Aa. Merhabalar.
Şu an var mı? Sesimiz ses mi? Harun Hocam,
Hayır gelme.
Harun Hoca merhabalar.
nasılsınız? Hocam çok özledik sizi ve derslerinizi.
Hı hı.
Harun Hoca çıktı mı? Harun Hocam? <clears throat> Bunda internet gidiyor. O zaman biz kapatalım. Böyle sürprizleri Alisa'nın hesabı açıldığında Alisa'dan da Alperen'den de yaparız.
Evet.
Yaparız.
O zaman görüşürüz.
Beşte görüşürüz o zaman.
Hoşçakalın. Beşte
Evet.
Yeni bölümle
izlemeyi unutmayın.
Yeni bölümde görüşürüz.
sizlerleyiz.